Sert davranmayın. Sert, sert davranmayın arkadaşlar. Sert davranmayın. Hı? Sert davranmayın arkadaşlar.
Haberini aldık şu an, bir protesto gösterisi.
Peki.
Ee, şu an canlı yayında izliyorsunuz. C H P ile ilgili bugün aslında birçok yeni gelişme var.
Ee, arkadaşlar e, sert davranmayın.
Ee, sert davranmayın telkinlerini e, duyuyorsunuz.
Sert davranmayın arkadaşlar. Sert davranmayın.
Bu protesto gösterisi bir ayakkabı fırlatma şeklinde gerçekleşmiş bize gelen ilk bilgilere göre. E, basının ilgisi var. Güvenlik güçleri etkisiz hale getirdi. Evet, bu emeklilerle bir buluşmaydı. C H P'nin e, liderine protesto amaçlı ayakkabı fırlatıldığını e, iletebiliriz size. Saldırgan şu an canlı yayında izlediğimiz üzere etkisiz hale getirildi. C H P lideri Kılıçdaroğlu sert davranmayın telkininde bulundu e, ve ayakkabıyı fırlatan kişi sloganlar eşliğinde e, salondan çıkarıldı. Evet, şu an bu ayakkabı fırlatılma anını görüyorsunuz ekranlarda. Şu anda görüntülerde ayakkabının nasıl fırlatıldığını izliyorsunuz. Hemen e, hem katılımcılardan hem de güvenlik görevlilerinden e, bir refleks geliyor. Ömer Topsakal telefon hattımızda, olay yerinde. Ömer, çok sıcak bir gelişme, detayları alalım senden.
Tam da toplantının sonunda e, yaşandı protesto. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu emekli buluşmasında yaptı konuşmasını, emeklilerle ulaş, uzlaştıkları maddeleri anlattı, sözlerini toparladı, sizi uğurlayayım cümlesini kurduktan sonra da burada toplantıya katılan bir kişi kendisine ayakkabı fırlattı ve e, bu düzeni bu düzenin Allah belasını versin diye bağırdı. Tamamen C H P liderinin aslında hedef alındığını söylemek yanlış olur. Tüm siyasetçilerden şikayetçiyim diye bağırdı. Korumalar müdahale ettiği esnada C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da özellikle e, nazik davranılması konusunda korumalarını uyardığını söyleyebiliriz. Şu anda da diğer emeklileri, diğer buraya katılan kişileri uğurluyor salondan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Emekli buluşmasında yaşandı protesto, onu hatırlatmakta fayda var. Ee, babasının sigortasız şekilde çalıştırıldığını söylüyordu e, protesto eden kişi. E, ancak korumalar e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na ulaşmadan müdahale ettiler. E, herhangi bir şekilde de bir isabetin olmadığını söyleyelim. Atılan ayakkabılarda C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na isabet etmedi. Daha sonra korumalar tarafından salondan çıkarıldı. Ee, söylediğimiz gibi protestocu E, babasının sigortasız şekilde çalıştırıldığını ifade etti. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da korumalarından özellikle ricada bulundu. E, şu dakikada da C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu e, bir konuşma yapıyor. Ben de oraya doğru yaklaşmaya çalışıyorum. Hemen telefonu oraya.
E, peki Ömer Topsa